Değerli izleyiciler, deprem sonrası Osmaniye'de görevlendirilen İskilip Kaymakamımız Sayın Yunus Emre Vural Bey e, yanımızda İskilip dolmamızın dağıtılacağı, depremde dağıtılacağı e, alana geldiler. Sayın Kaymakamım, geçmiş olsun tüm ülkemize.
Çok sağ olun. Ülkemizin başı sağ olsun.
E, bize bölgedeki yaşadıklarınızı kısaca bir özetler misiniz efendim?
E, depremin olduğu ikinci gün akşamı ben Osmaniye'ye görevlendirildim. E, olay yerine derhal hareket ettik ve bölgede e, hasar tespit çalışmaları, zarar tespit çalışmaları, yıkım enkaz işlerini devraldık. E, ve yirmi üçüncü gün itibariyle de biz tespit çalışmalarımızı artık sonuçlandırdık. Yıkım enkaz işlerine de başladık, belli bir mesafede kat ettik. Osmaniye on vilayetimizin içerisinde yine nispeten iyi durumda, kendi kendini biraz idare edebilecek durumda, havaların da iyileşmesiyle artık hayat biraz biraz yavaş yavaş normale dönmeye başladı. Bugün İskilip Belediye Başkanımızın, M H P İl Başkanımızın, Çorum Baş, İl Başkanımızın da e, Afşin ilçemize ziyaretiyle, Sayın Valimizin de davetiyle ben de çok kıymetli hemşerilerimi buraya görmeye geldim. E, gördüm, çok da duygulandım. E, çünkü Türkiye'nin seksen bir vilayetinden, e, dokuz yüz yirmi iki ilçesinden tüm insanlar deprem bölgesine, afet bölgesine koşmuş, akmış durumda. İnanılmaz bir dayanışma var, birlik beraberlik var. Kendi hemşerilerimizi de burada görünce e, çok duygulandım, müteessir oldum ben de.
Peki, çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum.